Canım arkadaşlarım merhabalar. Nasılsınız? Ben çok uzun zamandır video çekmeye çalışıyorum. Yaklaşık iki üç gündür. Fakat kısmet bugüneymiş. Yengeç yeni ayı ile ilgili. Bakalım bazı mesajlar alalım diye masaya oturduğum zamandan itibaren aradan üç gün geçti. Her şeyde vardır bir hayır. Demek ki gün bugünmüş. Şimdi çok fazla vakit kaybetmeden hemen açılıma geçmek istiyorum. Bakalım bu on on beş günlük süre içerisinde neleri bilmemiz, neleri fark etmemiz gerekiyor. Ben niyetlerimi çok önceden aldım. Kartlarımı da çok önceden karıştırdım. Hemen başlıyorum. Deste altımız üç. Evet. Bazı konuları askıda bıraktığınız konuları gücünüzün ne kadar farkında olsanız bile yıldızınızın çok düşük olduğunu düşündüğünüz bir dönemde olabilirsiniz. Geçmişe bakıp düşündüğünüz zaman yaptığınız hataları ya da işte karşılaştığınız kötü olayları sürekli bilinçaltınızda ya da düşüncelerinizde ısıtıp ısıtıp kendi önünüze sunuyor olabilirsiniz. Fakat Aziz kartıyla birlikte artık bu dönemin sonuna geldiğimiz, daha böyle geleneksel bir şekilde düşünüp daha böyle doğru, dosdoğru kararlar verdiğimiz bir döneme girebiliriz. Bu dönemde eğitim almak isteyen ya da eğitim vermek isteyen arkadaşlarım varsa gökyüzü çok destekleyici. Zaten bir Güneş-Jüpiter kavuşumumuz var bizim.
Bu da yapmak istediğimiz her şeyi büyütür. Yani e, ne istersek onu büyütebiliriz. Duygularımız hangi yöndeyse, mutsuz bir ruh halindeysek mutsuzluğu büyütürüz. Mutluysak mutluluğu büyütürüz. Ve bu aralar ağzımızdan çıkan her şeyin gerçekleşme olasılığı da çok fazla. Buna da değinmek istedim. Kenara kadar gelmek. Yeniden doğmak. <coughs> Bu kart bu aralar benim aldığım bireysel danışmanlıklarda da çok çıkıyor. Yeniden doğmak ve birlikte yaratmak kartları. Ee, kolektifime de çıktı. Demek ki öyle enerjiler taşıyoruz bu arada. Artık bir şeyin kenarına kadar gelmiş olabilirsiniz. Hmm, yeniden bir doğum, yeniden bir sıçrama bekliyorsanız eğer, etrafınızda güvenebildiğiniz insanlarla birlikte bir ekip çalışması gerçekleştirmeniz sizin için çok faydalı olabilir bu on beş günlük süreçte. Bu ekip dediğimiz şey iki kişi de bir ekip olabilir, üç kişi de bir ekip olabilir. Onların kim olacağına, kime güvenebileceğinize siz kendiniz dosdoğru bir şekilde karar verebilirsiniz. Biraz daha alalım. Bakalım. on beş günlük periyotta başka neler olabilir? Neler mümkün diye. Kupa ası geldi asılan adamın altına. Değnek ikilisi. Kraliçesi. <clears throat> İkilemde olduğunuz konularla ilgili e, kararsızlık yaşadığınız özel hayatınızda ya da duygusal olarak kararsızlık yaşadığınız bir durum varsa e, bunu geleceğe daha da umutla bakarak ve birazcık da soğukkanlı bir şekilde duygularınızı ifade etmeniz sizin için e, çok yararlı olabilir. Bakalım bir de duygularımızı nasıl ifade edebiliriz peki biz?
Bu duygularımızı nasıl ifade edebiliriz diye bakalım. Pusula, uzaklaşma, mektup ve haç. Ee, bir kere eğer bir yön belirlemek istiyorsanız korkularınızdan, endişelerinizden tamamıyla uzaklaşmanızı öneriyor benim kartlarım. Yani bir yön belirliyoruz. Ee, pusulamızı doğru yöne çeviriyoruz ve bize hizmet etmeyen her şeyden uzaklaşabiliriz. Bu bireysel bir görüşmeyle de olabilir ya da haberleşme yoluyla, işte sosyal medya aracılığıyla, mesaj aracılığıyla da sizin artık duygularınıza hizmet etmeyen bütün insanlardan uzaklaşabilirsiniz. Peki bunu yaparsak çocuk, balık, çaba ve sabretmek. Evet, duygularımızdan uzaklaşmak birazcık zor olabilir. Ama yeniden doğuşumuzun, yeniden doğmak kartı da gelmişti, çocuk kartı da burada bizimle. Yani yeniden başlamak istiyorsak, kurduğumuzun, kurduğumuz hayallerin gerçekleştirilmesini istiyorsak bu konuda duygusal yüklerimizi arındırma konusunda ve o insanlardan uzaklaşma konusunda birazcık çabaya ihtiyacınız var ve sabretmeye ihtiyacınız var. Zamanla arındırılamayacak hiçbir duygunun olmadığından emin olarak ilerlerseniz eğer, süreci daha doğru yönetebilme şansınız çok ama çok yüksek. Peki, tekrar bakalım. Derleyip toplamak, dünyaların arasında ve huzur. Evet, derleyip toplamak. Size hizmet etmeyen yine evdeki eşyalarınızı derleyip toparlayabilirsiniz. Atmanız gerekenleri atabilirsiniz. Vermeniz gerekenler varsa, verebileceğiniz birileri varsa onlara verebilirsiniz. Bu dönem size çok iyi gelecektir.
Ee, iki dünya arasında sıkışıp kalmış hissediyorsunuz belki de. Evet, bir karar vermem gerekiyor fakat veremiyorum. Bu iç huzurunuzu sağlamak için ilk önce iç dünyamızı bir derleyip toparlayıp, sonra etrafımızı derleyip toparlayıp, açıp çekmecelerimizi, bize ait olmayan, artık bize hizmet etmeyen her şeyden kurtulup uzaklaşmak bize çok faydalı olur diye düşünüyorum, böyle hissediyorum. Evet, başka bu yeni ayda yapmamız gerekenler. Değnek dokuzlusu. Evet. <clears throat> Değnek şövalyesi. Değnek beşlisi. Ermiş. Kılıç üçlüsü. Değnek kralı. Tılsım ikilisi ve adalet. Evet, yani içinde olduğunuz bu kısır döngüden kurtulmak istiyorsanız eğer, e, evet çok yoruldunuz, tamam, ama artık değnek dokuzlusu der ki e, son bir adım kalmıştır, son bir kademe kalmıştır. Bunu da sağ salim atlatırsanız eğer, e, değnek şövalyesi gibi değil ama, yani e, buradaki ermiş gibi. Çünkü değnek şövalyesi şeklinde hızlı ve öfkeli birden, yani ani kararlar alırsak içimizdeki karmaşa ve etrafımızdaki karmaşayı hiçbir zaman bitiremeyebiliriz. İç huzur istiyorsak çok sakin, sükunetli bir şekilde haber, hareket etmemiz gerekiyor. Bir kere bu kalp kırıklıklarından ya da işte araya giren insanlardan, hayatımıza burnunu sokan insanlardan da birazcık uzaklaştırmamız gerekiyor kendimizi. <clears throat> En son kartımız adalet olarak çıkmış. Şunu unutmayalım. Eğer bir şeyin adil olmadığını düşünüyorsan ve adalet istiyorum diyorsan, ilk önce kendine karşı adaletli misin? İçindeki alma verme dengesini koruyabiliyor musun? İlk önce buna bakman gerekiyor. Ya da sen insanlara ne kadar adilsin? Buna bakıp içindeki duygu yoğunluğundan, duygu karmaşasından kurtulabilirsin. Peki, son olarak bakalım.
Yeni ayı bize, Yengeç yeni ayı bize neler getirir? Şimdi ve burada. Esneklik, mutlu tesadüfler. Evet, artık bu katı kurallarımız varsa eğer onlardan e, sıyrılıp kendimizi birazcık daha esnetebilirsek, e, benim dediğim dedik, e, benim şimdiye kadar bildiğim doğru bu. Belki de benim bildiğim doğru aslında bu değil. Bir anda kalıp, oturup düşünüp, kendini dinleyip bakalım ne istiyorum ben? Tam olarak ne istiyorum sorusu yeni ayın sorusu olabilir bence. Ne istiyorum, ne istiyorum? Ben aslında ne istiyorum? Benim için hayırlı olan şey ne? Diye sorduğunuz zaman mutlu tesadüflerle karşılaşmamanız mümkün değil. Bu bir insan olabilir, bir olay olabilir, herhangi bir şey olabilir. Telafi. Sizi kıran biri bir şeyi telafi etmek için yola çıkabilir, harekete geçebilir. Birincisi köklenmek için, köklü bir hayat kurmak için. İkinci senaryoda e, siz artık kendi içinizdeki hasar görmüş, onarılması gereken duyguları içsel olarak harekete geçerek telafi edebilir ve kendinize karşı adil olabilirsiniz. Ve bu sayede de köklü değişimler yapabilirsiniz. Evet, açılım şimdilik bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.